Düşmesin. Düştü mü doğru giriyor içiye.
Olmuyor Ahmet abi.
Oluyor, oluyor, oluyor. Sal bakalım. Bak oraya bak. Yavaş. Bak.
Sal. Az ileri al, az ileri al Hamdi. Az ileri al. Tamam, kaldı onu. Gel geri.
Hadi ben çekeyim, az dur.
İçeri niye gir? Nasıl çıkacaksın daha dışarıya? Ha, gel. Gel, sal, sal, sal. Gel. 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 Tamam, tamam, iyi, sal, sal, sal. Sal, sal. Araba mı sıkıştı? Ha? Tamam, az ileri al Hamdi. İleri al. Ol, ol.
Çıkarım ben.
Tamam, az bekle.
Buradan çıkar hadi.
Tamam, az bekle. Hamdi bekle, sakın ha şey yapma. Ahmet ağamı alacağız dışarı. Yavaş Ahmet abi, arkan sal ha. Tamam, gel. Gel geri. Sal, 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 sal.
Sal aşağı.
Sal Hamdi, sal, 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 sal. Tamam o. Ne oldu?
Niye takılıyor?
Takılıyor, böyle takılıyor.
Az beri çekelim Ramo.
İleri çek. İleri çek, ileri, ileri. Takıldı araba.
Tamam. Gel Hamdi, sal. Evet, şimdi golü. Tamam. Sal, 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 sal. Az dur. Sal, devam et ha. Tamam. Tamam, gel geri. Ver. Tam kır, tam kır, tam kır, tam kır, tam kır, tam kır ha. Evet, evet. Topla gel. Hamdi abi, topla gel. Topla gel. Ha. Tam kır gel, tam kır gel. Gel, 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 sal. Hı. Tamam, bunu ayarlar Hamdi, tamam. Şimdi tam kırıp geliyor bak, arabayı görüyorsun sen. Ha.
Gel, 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 gel.
Gel, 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 gel.
Gel. Gel.
Evet, bu sefer ne Hollanda'dan yükledik.
Gel. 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 Gel, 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 gel. Oo, tamam.
Tamam mı? Son mu? Sen ne yap bilin ne bacanak? İçeri gir abi, lacana dursunu. Ama takozları içeri koyun.